Selam herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ilk videom arkadaşlar bu. O yüzden hemen iki dakikada oyuna giriş yapıp bitirmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim önceden oynadığım bir hesabım arkadaşlar. Oyun sesini kısalım biraz. FIFA oynuyoruz arkadaşlar. Emirlerimden 4 kişi satılmış. Uf. Kane'lerin hepsi satılmış. 2 milyon 11 bin var arkadaşlar. Görevlerden de bir sürü şeyim varmış. Bakalım bakalım. Bir sürü dediğim de çok azmış ama. Vallahi bak. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bakalım nelerimiz varmış. Burada bir şey yok. Bir takımımıza bakalım. Kötü olan bir oyuncu varsa onu değiştiririz arkadaşlar. En kötü burada. Kaleci değil. Stoper en kötüsü şu an. Kalecimiz iyi yine. Ama yine bir kaleci alabilirim arkadaşlar. Stoper ve kaleci alacağım. Arama yerinden. Ay, ad değil. Kaçlık? 105'lik alalım. 1 milyonluk alalım arkadaşlar. İkisine 1 milyonluk. Pozisyonumuz neydi? Stoperdi. Stoper. Güzel alalım arkadaşlar. Delight. Delight iyi gibi. Yok ya. Bu kadar da iyi değil sanki. Yok, bu kadar da iyi değil. Cannavaro. Cannavaro. Yani ondan iyi ama. <clears throat> Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Galatasaray oyuncularını almak istiyorum. Ama bir türlü Galatasaray oyuncuları şey değil ya. Nasıl desem? Bana uygun değil arkadaşlar. Bu da kötü ya. Bu nasıl? Martinez Quarta.
Çok beğenmedim ya. İyi değiller hiçbiri. Bunlara bakalım. Çok kötü arkadaşlar. <clears throat> Başka yok mu ya? Romero'ya bakalım. Bu da kötü ya. Of. Bir şey oyuncu yok mu? Konate. Konate'ymiş pardon. Güzel. Belli değil. Arkadaşlar bunların hiçbiri güzel değil. O yüzden pozisyonu değiştirelim. Kale yapalım. Dur. Pozisyonu ama kale stoper oldu. Kale. Bakalım. İlk önce biz bir kaleci alalım da. 2 milyonluk bir kaleci alabilirim. Bakalım. Kepa nasıl? İspanyol bir oyuncu. Oo, iyi gibi. Refleksi güzel oldu mu arkadaşlar? Güzel oldu. Bunlara bakalım. Ortega. Yani Ortega da güzel gibi. Mignolet var bir tane. Bakalım. Bence Mignolet diğerlerine göre iyi. Ben bunu alacağım arkadaşlar. 830 bin al. 181 binim kaldı arkadaşlar. Şu an satın alınıyor. Aha, alındı galiba. Al. Hemen buradan kalecimizi koyalım. Arkadaşlar okula kıyafetimi hala değiştirmedim. Of, güzel oldu, güzel. Bir tek şey kaldı. Ama yine iyi gibi aslında orada. Arkadaşlar bir maça çıkalım. Diyeceğim de maça da çıkamayız. Al.
Allah. Allah. Tümünü aç. Oh oh, güzel güzel. Arkadaşlar biraz kasıyor. Oy. Uruguaylı stoper. Manchester United. Oy! Arkadaşlar Veron çıktı. Veron çıktı. Veron çıktı. Veron çıktı. Veron çıktı. Veron çıktı. Abi daha yeni stoper aldık ama ya. 12 milyon. Of. O zaman stoper. Aa pardon, biz stoper almadık değil mi? Biz kaleci aldık. Tam da stopere ihtiyacım vardı arkadaşlar. Of, ne iyi olduk ya. Arkadaşlar 114 gen oldum. 31 milyon takımın değeri. Arkadaşlar gördüğünüz Veron çıktı bana. Şimdi bir maça girelim diyeceğim de maça da giremiyoruz ki. Zaman kalmadı. Karşı atak oynayalım. Arkadaşlar siz benim karşı atakta nasıl oynadığımı biliyor musunuz? Mük oynuyorum ben. Arkadaşlar ben Galatasaray kadrosunu kurmak istiyorum ama işte kuramıyorum. Hep Galatasaray oyuncuları kötü ya. Kötü değil de yani <clears throat> mesela hani böyle şey olur ya, böyle 90 genlik var, böyle düşük genler var hep Galatasaray oyuncuları. Yani kötü o yüzden. Yoksa iyi yani. O adamın takımı güzelmiş ya. Ben Pusa. Dünyanın en kötü takımı olabilirim belki. Bir gol. Sü. Kanka. Ya ben ona vermiştim ya. Adam gol yemiyor ki.
Aslında arkadaşlar ben daha iyi oynuyordum da. Gol. Sü. Arkadaşlar bir gün size okul notlarımı göstereyim mi? Daha ilk videodan sonra okul notları da bir garip olur. Olmaz öyle o zaman. Gol, gol, gol. Ona ben atmadım ki. Ben atmadan daha atıyorum. Arkadaşlar benim bir tane sınıftan arkadaşım bir espri yapmıştı. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama galiba demişti ki güneş çiğ köfte döner yok lan. Güneş döner, ay da çiğ köfte mi ne öyle bir şey demişti o gün. Ah ah, bizim sınıftakilerin geri zekalı. Biz okuldayken sınav olduk arkadaşlar. Sonra matematik hocası sınıf ortalamamız çok kötü diye gitti tam da bizi tekrardan sınav yapacak pazartesi günü arkadaşlar ya. Çok kötü böyle. Vallahi ya. Of. Kuzenime söyleyeceğim beni sınavlara çalıştırsın, matematik sınavı. Arkadaşlar bütün sınavlarım bitti. Bir tek şey kaldı. Matematik. Zaten matematik de bitmişti normalde de. Sınıf ortalaması kötü diye tekrardan yapıyor. Bak, hoca bize notlarımızı bile söylemedi ya. Ne kadar piç bir hocamız var. Neyse. Of, adamın şeyi de güzelmiş ha. Takımı. Gün gelir düşersin, bir el uzanmaz sana, karanlığın derinliğine düşer kaybolursun, beni bırakıp gittin böyle çekersin. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri. <clears throat> O zaman anlarsın kaybettin deri. Açınca baharı rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri. O zaman anlarsın kaybettin deri.
An gelir gözü görmez seni senden başka, gün gelir düşersin. Bir el uzanmaz sana, karanlığın derinliğine düşer kaybolursun, beni bırakıp gittin böyle çekersin. Arkadaşlar ama bana iyi oyuncu çıktı ya. 10 yaptık ondan. İyiydi. Arkadaşlar bugün... Aa dur şunu da alalım. 250 bin daha geldi. Ah, 10 seviyede yükseldik. Tam yükseldik. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.